otuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Esenyurt Belediyesi'ne kayyım atandı. Ben bu partinin grup başkan vekiliyim, milletvekiliyim, dokunulmazlığım var. dört Kasım iki bin yirmi dört tarihinde, dört Kasım'dan on beş Kasım'a kadar on bir gün boyunca ben de dahil olmak üzere milletvekili arkadaşlarımızın Esenyurt Belediyesi'ne girişi polis tarafından engellendi. Biz orada polis arkadaşlarımıza şunu söyledik. Bizim burada görev yapan, kanunsuz emire uymaya çalışan polis arkadaşlarımıza söyleyeceğimiz bir tek şey vardır. Bu talimatı kim verdiyse, bunun adı ister İçişleri Bakanı ister İstanbul Valisi olsun. Bu kanunsuz bir emirdir. Kanunsuz emri veren suç işlediği gibi bu emre uyanlar da suç işlemektedir. Biz arkamızdaki çocuklarla burada sizin arkanızda duran kolluk kuvvetlerini karşı karşıya getirmek istemiyoruz. Ancak milletvekilini durdurmak, milletvekilinin belediyeye girmesini engellemek polis vazife ve selahiyetleri kanununda size verilmiş bir yetki değildir. Kanunsuz emre uymayın. Peki bu kanunsuz emri kim vermişti? İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya vermişti. O Ali Yerlikaya bugün Plan Bütçe Komisyonu'na geliyor. Plan Bütçe Komisyonu'nda İçişleri bütçesi görüşülecek. Kendisi milletvekili değil. Onu milletvekili arkadaşlarımız karşılıyorlar ve şöyle diyorlar. on bir gün boyunca milletvekillerini belediyeye sokmama emrini siz verdiniz. Bunun hangi kanuna dayandığını bize açıklayın, bunun duygusunu yaşayın. Arkadaşlarımız otuz saniyelik bir dakikalık bir müzakere yapmaya niyetleniyorlar. İçişleri Bakanı keşke milletvekili olsaydı, meclisin dinamiğini bilseydi, meclise saygı duysaydı. İçişleri Bakanı milletvekillerini itekleyerek, kamerayı tokatlayarak içeriye girmeye gayret ediyor. Ve giriyor da. Üstelik de bunu basına barbarlık, vahşetlik, eşkıyalık gibi anlatıyorlar. Burada da bunu söyleyen insanlar oldu. Ben şimdi soruyorum. Milletvekilini Esenyurt Belediyesi'nin önünde kanunsuz emirle on bir gün boyunca polisle vatandaşı karşı karşıya getiren kanunsuz emrin sahibine Meclisin İçişleri Komisyonu'nda bir dakika bunun hesabını sormak eşkıyalık oluyor da o kanunsuz emri vermek eşkıyalık olmuyor, öyle mi? Bakın ben şöyle bitireyim.
Bir Galatasaraylı Arif vardı, hatırlar mısınız? Ceza sahasına yaklaştı mı kimse dokunmasa da kendini atar atar penaltı kazanırdı. İçişleri Bakanı'nın gayretlerini gördük. Ancak kamera görüntüleri de orada. Hiç kimse İçişleri Bakanı'na dokunmadı. Sadece milletvekili onunla konuşmak istiyor ve o milletvekilini iteliyor. Bu medya yapma çabalarınız artık canımıza tak etti kardeşim. Hukukun içerisinde olun. Milletvekilinin gen soru hakkını kaldırdınız ama milletvekili size kanunsuzluklarınızdan dolayı hesap sorar. Buna da saygılı olmayı öğrenin. A K P Grup Başkan Vekili Sayın Abdülhamit Gül'ü dinledim. Ayrıca bugün benzer nitelikte bir konuşmayı Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş da yapmış. Numan Kurtulmuş basından öğrendiğimize göre C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i arayarak Plan Bütçe Komisyonu'ndaki görüntülerin kabul edilemez olduğunu söylemiş. Ben şimdi hem Meclis Başkanı'na hem de Grup Başkan Vekili meslektaşıma seslenmek istiyorum. Sayın Meclis Başkanı ve Sayın Grup Başkan Vekili meslektaşıma seslenmek isterim. İçişleri Bakanı'nın herhangi bir fiziki müdahaleye muhatap olmadan Plan Bütçe Komisyonu'nun kapısında milletvekillerimiz tarafından yaklaşık otuz saniye süren bir engellemeye muhatap olmasına bu kadar duyarlılık gösteren arkadaşlar, on bir gün boyunca mevkidaşları bir grup başkan vekilinin, grup başkan vekillerinin, milletvekillerinin, seçilmiş belediye meclis üyelerinin kanunsuz emirle polis tarafından engellenmesine yönelik bir tek açıklamaları olsaydı keşke ve buna karşılık bir tek duyarlılıklarda gösterebilseydik. Özellikle Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş Bey'e seslenmek istiyorum. C H P Genel Başkanı'na anında ettiğiniz telefon ve İçişleri Bakanlığı'nın muhatap kaldığı muamele dediğiniz şey, yani atanmış bir İçişleri Bakanlığı seçilmiş milletvekillerinin dokunulmazlıklarının olunmasına rağmen neden polis tarafından engellendiklerine yönelik bir dakikalık soru sormaları ve engelleme çabalarına gösterdikleri duyarlılığın onda birini haklarını savunmak zorunda kaldıkları, zorunda oldukları milletvekillerinin Esenyurt Belediyesi kapısında emniyet amirleri ve polisler kolluk kuvvetleri tarafından kanunsuz emirle engellenmesine aynı duyarlılığı gösterseydi. O telefonu İçişleri Bakanı'na açsaydı, İstanbul Valisi'ne açsaydı, nasıl olur da milletvekillerini engellersiniz derdi. Bugün Ali Yerlikaya bu demokratik protestomuzla bunun nasıl bir duygu olduğunu azıcık anladıysa, Bu belki demokrasimiz adına olumlu bir durum olabilir. Dolayısıyla ben herkesi demokrasi içerisinde, hukuk içerisinde olmaya ve davranmaya devam ediyorum. Bu iç tüzük hepimizin, bu anayasa da hepimizin. Dolayısıyla çiğnenen anayasadır. Önce buna bir bakacağız, ondan sonra devam edeceğiz. Teşekkür ederim.